Herkese merhaba sevgili boğalar. 20-26 Ekim haftası enerjilerimize bir bakalım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, bu haftanın enerjisinde neler var? Şefkatli bağlantılar. Harika, ilişkiler olarak hayatınızda olan kişiyle ya da kendi ailenizle ilgili daha şefkatli olacağınız, kendinizi daha mutlu, duygusal olarak huzurlu hissedeceğiniz bir hafta görünüyor sevgili boğalar. Hadi bakalım geri kalanında neler yaşayacaksınız? Kupa şövalyemiz geldi hemen. Tılsım yedilisi. Tılsım onlusu. Bakın aile bağları tekrar geldi. Güneş kartı ve harika. Şöyle kartlarımız görünsün. Sırada boğazlarım. Kusura bakmayın biraz rahatsızım. Ve tılsım üçlüsü. Onaylanmak, işbirliği hep beraber. Şu ekranın görüntüsünü şöyle ayarlayacağım. Harika. Daha iyi. Bu haftanın enerjisinde ne var dediğimizde şefkatli bağlantılarla beraber tılsım onlusu sizi buldu. Şimdi bu haftanın güncel enerjisinde merkezde ne olacak? Ailenizde mutlu olmak, beraber olmak, aile içerisinde kendinizi güvende hissedeceğiniz bir hafta olabilir. Kendi aileniz olabilir, evliliğiniz olabilir, anne babayla olan aile ortamınız ya da kendi evinizde yaşıyorsanız arkadaşlarınızla beraber kendinizi daha mutlu hissedeceğiniz bir hafta görüyorum. Ekstra şunu da söylemek istiyorum sevgili boğalar. Tılsım onlusu bize mirastan bahseder, yatırımlardan bahseder. Bununla da ilgili haberlerin olacağını. Şöyle başlayalım o zaman. Şimdi destenin başında gelen kupa şövalyesi bize diyor ki artık duygularını sunmak isteyen, duygusal olarak size açılmak isteyen bir kişiden bahseder ve bu kişinin gelmesinden ya da siz bu kişiye karşı artık duygularımı söylemek istiyorum. Uzun zamandır bekliyorum. Ben bu beklemekten sıkıldım. Harekete geçmem gerekiyor. O prensin, o durağan, sadece içinde yaşadığı duygular vardır ya, bunları dile getirmekten bahsedebiliriz. Ekstra etrafınızdaki insanlarla ilgili size duygularını çok güzel hissettirecek arkadaşlarınız olabilir, flörtünüz olabilir, uzaktan izlediğiniz birisi dahi olabilir. Buna karşı duyguların biraz yoğunlaşacağını da görüyorum. Burada içinize dönmemenizle ilgili her şeyi ortaya dökmekten çok böyle hani düşünerek hareket etmekle ilgili de bilgi var burada. Şimdi tılsım yedilisi ve kararsızlık. Zorlanacağınız bir süreç olabilir. Ya da tılsım yedilisiyle beraber ben emek verdim, uzun zamandır bekliyorum, sabrediyorum dediğiniz dönemlerde Acaba gitsem mi, gitmesem mi dediğiniz noktalar olabilir. Bazen dengesiz tutumlar içerisinde olabilirsiniz. Ruhen diyorum. Dengesiz tutumlar derken buradan ya sabırsızlık enerjisi çok fazla olacak. Her iki taraflı da bakmak istiyorum. Kimlerinizde sabırsızlık enerjisi. Ne zamandır bekliyorum, artık emek verdim, ben acaba emeklerimin hakkını alacak mıyım? Kendimle ilgili yatırım yapıyorum fakat bunların sonuçları gelmedi diye bir düşünce içerisine girmek isteyebilirsiniz. Şunu da söylemek istiyorum sevgili boğalar, burada acele etmemeniz gerekiyor. Çok hızlı adım atmamanız gerekiyor. Neden? Çünkü ekini ekiyoruz ama bunun büyümesi için bir zamana ihtiyacımız var. Sizin tek yapmanız gereken şu: o kararsızlık süreci içerisinde ben bu ilişkiye gerçekten emek verebilir miyim? İlişki durumunuza da bakacağız, aşk enerjilerinize de bakacağız. Ya da yatırım yapıyorsunuz, gerçekten buna değer mi dediğiniz noktalarda kararsızlık yaşayabilirsiniz. Bununla ilgili kendinize karar vermeniz gereken, o belirsizlikten çıkmanız gereken bir hafta görünüyor. Şimdi tılsım onlusu ve havadis. Şu var, miras olabilir. Eğer bununla ilgili haberler bekliyorsanız, ailenizle ilgili güzel haberler bekliyorsanız, mesela bir yere gideceksiniz ya da finansal sorunlarınızla alakalı bir haber bekliyorum dediğiniz haftada güzel haberlerin geleceğini görüyorum finansal olarak ve güneş kartı ve hiçlik kartı. Burada olaylara tepki veremediğiniz görünüyor ama kendinizi her ne kadar bu durumun içerisinde yaşarken daha güneş, hani güneş açıyor deriz ya biz, daha sıcak, daha samimi, belki de olayları artık akışına bıraktığınız bir süreç olabilir. Burada dikkat etmeniz gereken yine bir olay var. Egolara dikkat edin. Güneş kartı bize egolardan da bahseder. Egosal çatışmalardan da bahseder bize. Bu egosal çatışmalar içerisinde de şunu söyleyebilirim sevgili boğalar. Olaylara tepki veremeyebilirsiniz. Egosal çatışmalarda böyle karşı taraf size biraz egolu gelebilir ya da siz egolu davranabilirsiniz. Burada biraz daha sakin olmanızı, daha dingin bakmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi tılsım üçlüsü ve kıskançlık, kaybetme korkusu. Şimdi bir iş ortamında olabilir. İş yeriyle ilgili bir sorun yaşayabilirsiniz ya da kendiniz kıskançlığa maruz kalıp hayatınızdaki insanlar işini kaybetmemek için ya da o onay vermeniz gereken bir durum varsa, tılsım üçlüsü bize sadece kıskançlık şeyden bahsetmez, iş ortamlarından bahsetmez, bir yerden beklediğiniz bir onay varsa, ilişki vardır, bu ilişkiyle ilgili onay bekliyorsunuzdur. Ailenin onayı da olabilir, ne bileyim bir yere İş başvurusu yapmışsınızdır. Bununla ilgili bir onay bekliyor olabilirsiniz. Burada rekabet duygusu çok fazla olacak. Hani acaba beni kabul ederler mi? Ya da ben işimi kaybedebilir miyim? Ya da karşı taraf sizin o çalışkan tavrınızdan dolayı işinizi, kendi işini kaybetmemek için rekabet haline girebilir. Bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor bu hafta. Evet sevgili boğalar, aşk enerjinizde neler var? Gördüğüm kadarıyla gayet güzel bir hafta bekliyor sizi. Yani emeklerinizle ilgili belki de emeklerinizin karşılığını alacağınız, bir adım atacağınız haberler görünüyor sevgili boğalar. Peki aşkta ne var bu hafta? Ölüm, değişim, dönüşüm geliyor. Denge kartı, kule kartımız geldi. Değnek prensimiz ve joker. İşte bu harika. Neden? Joker kartı yeni başlangıçların kartıdır ve bize şunu söyler. Der ki kule kartı, yakın bir zaman önce bir bitiş yaşamış olabilirsiniz. İlişkisi olanlar ya da ilişkiyle ilgili dengeyi kaybetmiş, hangi yöne gideceğinizi bilmediğiniz durumlar içerisinde artık bu durumlardan çıkacağınızı da görüyorum. Bakın size kartları da göstereceğim ve korku. Kule kartı ne demişiz? Ne deriz her zaman kule kartını, kusura bakmayın. Kule kartında şunu söyleriz biz. Kule kartı bize değişimleri, dönüşümleri anlatır. Bir şey sağlamsa zaten yıkılmaz. Eğer sağlam değilse buranın yıkılması gerekiyor der ve yeni bir sürece başlanması gerekiyor. Neden? Eğer bir evlilik ya da ilişki büyük bir sarsıntıdan geçtiğinde sağlamsa bu ilişki tekrar kurulabilir. Fakat ilişkide sorunlar varsa bu ilişkinin tekrardan o temelin üzerine kurulması imkansızdır. Yani yıkıntıların içerisinde kuramazsınız. Bu yüzden yeniden başlamanız gerekir ve burada altına gelen kıyı kartı güvenli olana sığınma der. Karmaşadan kaçış ve kıyıya vurma. Siz bu hafta enerjisinde ölüm ve kule kartı büyük bir değişim ve dönüşümden geçecek olabilirsiniz. Bana gerçekten ne yarıyor? Bu ilişki bana faydalı mı? Ya da bu ilişki bizi nereye götürür? Nasıl bir yolun içerisine gideriz dediğiniz durumlarda denge kartı size diyor ki dengede kal. Alma vermesi dengesidir, adalettir, adaletli olmaktır, ilahi adaleti sağlamaktır. Bununla ilgili siz kendi içinizde adaleti sağlayacak ve artık size yaramayan bitmiş, hani biz deriz ya süresi dolmuş dediğimiz olaylar. Artık evren size bu durumdan çıkın der ve işaretler gönderir. Sizin artık bu işaretleri görüp bir süreç bitirip yeni bir sürece başlamanız gerekir. İşte bu hafta o hafta. Neden? Çünkü bu ölüm ve kule kartının merkez kartında gelen denge kartı bize diyor ki kendini dengele. Artık hayatının süreçlerine şöyle bir bak. Sana kim yarıyor? İlahi adalet nedir? Sen gerçekten fazlasını mı yapıyorsun yoksa azını mı yapıyorsun? Gel sen bunları değiştir der. Hem duygusal, zihinsel olarak bir değiştirmeden bahseder. Hem de bitmesi gerekenlerin bitip artık kendinize yönelmeniz. Yeni bir ilişki belki ya da kendi hayatınıza yönelmenizle ilgili bilgi verir. Üzülmeyin ama şunu söylüyorum. Her zaman her bir bitiş yeni bir başlangıca. Değnek Prensi, tutkulu, heyecanlı, belki kalbinizin daha fazla çarpacağı bir hafta ve yeni bir başlangıç Joker kartıyla. Aşk enerjisinde şu var. Eğer ayrıldıysanız, ya biz ayrıldık, bitti, bir daha olur muyuz dediğiniz dönemlerde işte bunun cevabının hepsini siz kendiniz bulacaksınız sevgili boğalar. Dengeye geldiğinizde, kendi içinize döndüğünüzde, dışarıya gürültü, yani dışarıdakilere kendinizi kapatıp gerçekten ben ne istiyorum dediğinizde işte o güvenli kıyıya ilerleyeceksiniz. Şimdi bakın burada pişmanlıklar, geçmişteki bir davranış ve eylemden pişman olma. Bakın ya karşınızdaki insan size karşı bir hata yaptı ya da siz o insana karşı isteyerek ya da istemeyerek bir kırıcı bir davranışta bulundunuz, tartıştınız, kavga ettiniz diyelim. Artık bu sürecin bitip yeni bir sürece gireceğiniz bir hafta görünüyor. Ya siz ya da karşı taraf. Çünkü olayın hikayesini bilmediğim için bu konuyla ilgili değişip dönüşeceğiniz, yani bu ilişkide o tartışma yaşandıysa harika bir şey. Neden? Herkes ne istediğini biliyor. Bu kişi pişman olarak artık daha dengede gelebilir ve sizin yeni bir başlangıcınız ortaya çıkabilir. Yani boğalara söyleyeceğim şey şu. Artık yeni bir sürece başlıyorsunuz. Aşklarla ilgili bu hafta sizin için çok önemli olabilir. Bunun adımlarını atabilirsiniz. Korkmayın. Şimdi bakın Joker kartının altında korku kartı geldi. Korkmayın ya da hayatınıza girecek olan kişi ya da bu süreci hani geçmişte tartıştığınız kişi vardı ya, kalbinizdeki o kişi kimse, eşiniz olabilir, flörtünüz, her neyse, bu konuda yeni bir başlangıç yapmak isteyecek. Bunun nedeni de sizi kaybetmekten korkacak olabilir ya da siz bu kişiyi kaybetmemek için yeniden bir başlangıca girecek olabilirsiniz. Çünkü kapana kısılmış durumdasınız.
Buradan bir çıkış görünüyor. O tutkunun, o heyecanın tekrardan alevlenmesi var sevgili boğalar. Bu kadar sakin anlatıyorum ama böyle şey kalp çarpıntısı deriz ya biz. Böyle kalbinizin çarpacağı bir hafta görünüyor sevgili boğalar. Bu da çok güzel geldi. Peki var mı böyle aranızda kavga ettiğiniz, barışır mıyız acaba dediğiniz ya da ya biz sorun yaşıyoruz, bu hafta kendimizi dengelersek işte ya da ben bu ilişki artık bana yaramıyor dediğiniz süreçler varsa yazabilirsiniz. Bu sırada beğenip takip ederseniz ve abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Peki Rumi size ne der? Bu haftayla ilgili tavsiyesi ne olur? Sen gelmek istiyorsun, niye gelmiyorsun? Yıldız kartı ne kadar güzel. Denge, bakın denge, denge ve denge. Şu sonuncuyu söyleyeceğim. Ondan sonra en son söyleyeceğim. Şimdi merkez karttaki denge kartı aynen şu şekilde. Dengeye denge. Arındırıcı kadeh Allah'la mest olanlar içindir. Eğer hayatınızda gitmesi gerekenler bu hafta gidiyor. Gitmesi gereken gidecek ki yerine yenisi gelecek. Bu illa bir insandan tamamen ayrılmak, ilişkiyi bitirmek, net olarak artık işte ondan ayrıldım yeni birisini bulayım demek değil. Lütfen bu konuda ben insanların dinlenmesi gerektiğine inanıyorum. Bir ilişki bittiyse bu yarayı yara bandı gibi görüp başkasıyla tekrar tamamlamak değil. Biraz dinlenmek, kendi içinize dönmek, hayatta ne istediğinizi bilmek çok önemli. Ve şunu söylemek istiyorum sevgili boğa burçları. 14 numara sizin için çok önemli olabilir. Bakın 14. Burası 14'tür. Denge kartının numarası da 14'tür. 14 sizin için ne ifade ediyor? 14'lü bir zaman içerisinde mesela ayın 14'ü gibi zamanlar sizin için çok önemli olabilir. Herhangi bir duyguyu ya da hayatınızdaki insanın doğum tarihidir diyelim, sizin doğum tarihinizdir diyelim, çıkmaya ya da ilişkiye başladığınız tarih diyebilirim. Bu hafta böyle 14 enerjisi çok fazla ki 4, 1, 5'i simgeler. Çatışmalardan uzak durmaktır. Kayıp enerjisinden çok elinizdeki olanlara bakmayla ilgilidir. Bugün biraz daha sakiniz boğalar. Ben sizi de öyle sakin görüyorum. Gerçekten böyle bir huzur var gibi okumanızda. Sakin sakin <laughs> anlatıyorum. Bilmiyorum izler misiniz, izlemez misiniz ama acele etmek değil. Sakin kalma isteği var. Üzerimde bir dinginlik var sizin enerjinizle beraber. Çok güzel.
Ve yıldız kartı ne diyor? Aşk Allah'ın gizemlerinin usturlabıdır. Nedir? Pusulasıdır der burada. Aşk Allah'ın gizemlerinin pusulasıdır. Ne demek? Yönünü kendin bulacaksın. Unutma der. Kendi yönünü bulacaksın. Gerçekten hayatını hak eden kişi eğer ki hayatınızdaki insansa, ayrıldıysanız bakın bakalım gerçekten bu ilişkide alma verme dengesi var mı? Siz ona destek oluyorsunuz, o da size destek oluyor mu gibi. Hani bunları gözlemleyin. Eğer yok diyorsanız yeni bir hayata, yeni bir yöne ilerleyin, kendinize dönün ve zamana bırakın her şeyi. Ve dinarların süvarisi. Burası çok güzel. Ey kalbim, senin için müjde var. Sevgili boğalar, bu hafta çok güzel müjdeleriniz var. Aşkla ilgili özellikle de. Umarım her şey çok güzel olur sizin için. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki haftada görüşmek üzere. Hoşça kalın.